Merhaba arkadaşlar, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün birbirinden güzel dua çiçekleri geldi. Kargo açılımını yaptım. İlk sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Şöyle tek tek sizlere göstereceğim. Ben de çok seviyorum dua çiçeklerini. İnan ki yerim olsa yani her çeşitinden böyle almak istiyorum ama maalesef yerim de yok. Böyle içim gidiyor inan ki gerçekten çok seviyorum ama bunların burada olması bile beni çok mutlu ediyor. Artık bunlar misafir arkadaşlar, gidene kadar bendeler. Böyle kanalımın ismi de Çiçek Dolu Dünyam gerçekten benim için çok uyumlu oldu. Yani dünyam çiçekli ve çok mutluyum. Çok seviyorum gerçekten çiçekleri sizler gibi. Şöyle arkadaşlar, şu sadece fiyatı farklı. Arkadaşlar bu böyle tek fide olarak 50 TL. Şöyle diğerlerinin fiyatları da arkadaşlar bunlar bu şekilde 120 TL arkadaşlar. Buradan da size fiyat vereceğim. Zeynep'in Güzel Çiçekleri Instagram hesabımdan da bakabilirsiniz. Tek tek resimler çekip paylaşım yaptım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hepsinden ikişer tane var. Şöyle. Çok güzeller arkadaşlar. Bunlar bayağı bir büyük. Çok güzel formda. Hepsi çok güzel, sağlıklı. Şöyle göstereyim yine. Hepsinin yaprak formu da çok farklı. Şunun bir tanesinin satışını yaptım arkadaşlar. Ayırdım. Leyla Hanım istedi. Çiçek dostum. Buradan da selam olsun kendisine. Burada da arkadaşlar bunlar bayağı bir büyük. Dev boy diyebilirim. Şöyle. Bunlardan da ikişer tane var. Bu şekilde. Bunların fiyatları da farklı. Şöyle bunlardan da ikişer tane böyle arkadaşlar. Şurada var. Daha önceden bende vardı. Böyle bir dua çiçeği. Bunun yaprakları biraz daha kabartmalı oluyor. O da çok güzel. Şöyle arkadaşlar çok güzel yaprak formları var. Yani dua çiçeklerinin o kadar çok çeşidi var ki yapraklarının. Aynı episkiye gibi. Ya hem episkiyaları da çok seviyorum. Onun da çok farklı böyle yaprak formları var. Dua çiçekleri de aynı şekilde. Şuna bayıldım. Şu çok güzel arkadaşlar. Harika bir yaprağı var. Açıklı koyulu.
Böyle bir yavaş çekim yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şu anda güneş açacak gibi yavaş yavaş güneş <laughs> geliyor. Kış ayında olunca biraz daha geç geliyor. Güneş olsa da böyle öğlene doğru vuruyor benim salonuma güneş. Burada da arkadaşlar bunu Leyla Hanım'a ayırdım. Burada da Leyla Hanım'ın bir tane şöyle mücevher orkidesi var. Şu ikisini ayırdım. Şu Sultan Hanım'ın. Şunlar da arkadaşlar satışta olanlar. Şöyle dediğim gibi 3 tane kaldı elimde. Bu şekilde. Burada da arkadaşlar böyle bir yine bir siparişim var. Bu da Şermin Hanım'a inşallah gidecek. Böyle bir tane episkiye istedi. Kendisi ayırmıştım. Şöyle yanında da yavrusu var, çok güzel. Şöyle bir tane de yavrusu geldi. Bu da yeni geldi. Şöyle bunun da yaprak formu harika arkadaşlar. Şöyle güneş ışığı çok güzel vurduğu zaman şöyle bir hafif bir kızarması oluyor. Çok güzel. Şöyle bakın. Çok hoş bir rengi, yaprak formu var. Çok güzel. Bunu da böyle bir saksı içine aldığı zaman daha da güzel gelişip büyüyecektir. Şöyle bebekleri de çok güzel. Burada da arkadaşlar böyle bir tilki kuyruğu var. Bir tane Şermin Hanım istedi. Bu da Şermin Hanım'ın mücevher orkidesi. Böyle ayırmıştım kendisine. Bir de şöyle örtücüler istedi arkadaşlar. Şermin Hanım. Şu da çok güzel bir örtücü. Bunu da böyle sürekli yaz kış üzerinden çiçekleri eksik olmuyor. Bunu da çok seviyorum. Hem de çok güzel kısa sürede çoğalan bir tür. Üzeri de böyle sürekli çiçekli arkadaşlar, yaz kış. Şöyle bakın. Böyle bunları Şermin Hanım istedi. Kendisine göndereceğim. Bunlar da İstanbul'a gidecek arkadaşlar. Dediğim gibi İstanbul'a episkiya kargolaması yapıyorum. Çünkü yakın mesafe olduğu için ben Kocaeli'ndeyim. O yüzden hani bir sıkıntı olmuyor ama uzak mesafe olduğu zaman arkadaşlar yani sıkıntı olabiliyor. Havalar çok soğuk. Hani don riski oluyor. Hani o yüzden o riski almıyorum. O yüzden yakın mesafelere gönderim yapabiliyorum.
Böyle arkadaşlar, Şermin Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan da kendisine sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Benim çiçek dostum sağ olsun. Her zaman destek oluyor bana. Çok teşekkür ediyorum kendisine de. Buradan hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Yani çok güzel destek oluyorsunuz. Güzel yorumlarınızı da esirgemiyorsunuz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Böyle satışta olan türlerim. Şöyle burada da arkadaşlar böyle dua çiçeğim var. Bunu da çok severek aldım. Bu da çok güzel yaprak formu. Harika. Yani her yeri dua çiçeğiyle dolduracağım herhalde. Doldu zaten, yer kalmadı. Şunun da şöyle bebekleri geldi arkadaşlar. Çok güzel büyüdü. Bu da paşa çadırı. Böyle yaprakları da formu böyle kıvrımlı, çok güzel duruyor. Şöyle çok güzel bebekler verdi. Onlar da biraz daha büyüdüğü zaman ayıracağım. Şöyle bir tane benim bir orkidem var. Şöyle güneş ışığı vurmaya başlıyor. Burada da arkadaşlar böyle çiçeklerim var. Bunlar da çok güzel formları. Bu zeze çiçeğim de bir tane dal verdi. Bir tane daha dal geliyor. Böyle arkadaşlar. Köşemde her yer çiçekle doldu. İnan ki şöyle göstereyim size. Masa üstü komple dolu zaten. Şu karşı rafta onlar da benim kendi çiçeklerim. Şöyle. Bunlar da tepeçelik aldığım episkiyalarım arkadaşlar. Böyle çok güzel büyüdü. Şu elimde kalanlar bunlar arkadaşlar. Episkiya. Şöyle var. Üçü bir arada. Üç çeşit. Bu da satışta. Dediğim gibi yakın mesafelere gönderim yapabiliyorum. Şu anda elimde kalanlar bunlar arkadaşlar. Şöyle. Bu da kırmızı yapraklısı. Şöyle menekşeler var. Son kalanlar.
Şöyle şu dua çiçeğinden var. Bu da çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Buradaki kızlarımı da sizlere göstereyim. Şöyle yerde bile arkadaşlar, ya artık masa üstü doldu. <laughs> Yerlere çiçek koymaya başladım artık. Şöyle göstereyim.
Harika olur derim.
Bu da bu rafımın sultanı. Episkiyam. Şöyle üst rafa aldım ben onu. Arkadaşlar şöyle. Şunu köye götürecektim de unuttum götürmeyi. Onu götüreceğim. Böyle arkadaşlar. Şöyle dua çiçeklerini tekrar şöyle bir gözden geçirelim.
Çok merak ettim. Aslında çok basit. Bahçe kare şeklindeydi. Evet, kare. Bir kenarın uzunluğunu hesaplamak için eşit aralıklarla dikilmiş ağaçları kullanmalıyız.
Bunun tepe çeliğini almıştım.
İki ağacın arası 6 metreydi. Bir kenarda 10 ağaç dikiliydi.
Çok harika arkadaşlar. Gerçekten şöyle hafif bir güneş ışığı vurunca çok güzel parlıyor yaprakları. Bakın. Episkiyaları da çok seviyorum. Doğa çiçeklerini de ayrı seviyorum. Bu da çok güzel büyüdü. Bunun arkadaşlar şöyle bebeğinden ayırmıştım. Yavrusundan böyle ekimini yaptım. O da tuttu. Şunları da ayıracağım arkadaşlar. İnşallah baharda şunları. Böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinize buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.